Günaydın. Evet, gezegenlerimiz kainattaki yerlerini aldılar. Hala kimin kim olduğunu tam öğrenemedim ama en azından Güneşle Dünyayı tanıyorum. O da herhalde her gün onlarla karşılaştığım için. Merhaba Dünya. Bu da Mars. Onu da unutmadım. Bu da Güneşimiz. Evet, kızım yerlerine asmış gezegenleri. Şöyle bir hareketlendirelim onları. Tabii bunlar bu kadar birbirine yakın değil ama dersini verebilmesi için böyle yapması gerekiyordu. Şu arkadaş da dönüyor. Sen kimsin? Allah Allah. Dünya dönüyor. Sen ne dersen de. <laughs> Bunlar da niçin bu kadar yakınlaştınız acaba? Herhalde ben bunlarla daha çok oynadım. Oyuncak gibi geldi bana. Sen kimsin? Evet. Çok düzen içinde duruyor gezegenimiz. Keşke her şey böyle düzgün olsa. Neyse, ben gidiyorum. Hoşça kalın.